Anne
Aa, oturdu.
oturdu.
O da seni çok seviyor çünkü. Annem kulak.
Yağmur. Anne yağmur geldi. Anne.
Ne oldu, ne oldu? Islandın mı? Bir şey olmaz ki ya. Aa, ben de ıslandım. Ben de, ben de, ben de, ben de.
Elime sinek gelmiş.
Tamam, bir şey olmaz.
Ölü.
Aa, bana da geldi Saadet.
Anne bana da geldi.
Gelsin, bir şey olmaz ki.
Ama ayakkabımı ısınıyor.
Onların tekerlekleri çamurda da öyle yaparlar. Gitmez mi? Orası çamurlu. Bozarsın şey. Yiyemezsin.
Patenliysen betona git kızım.
Dondum ya.
Burkarsın.
Merhaba. Benim Ya bak seni yaptım değil mi? Ben şimdi aşağı doğru kayacağım. Hey,
Islatma, ıslatma ablayı. Hayır hayır, beni de ıslatma. Bugün ıslanmayalım, oldu mu? Başka zaman. Hadi sen ablanın peşinden koş paten kayarken. Suyu kapat önce.
Ben niye bir açık bıraktım? Kapataydın ya.
Anne ayakkabıyı ıslandı bak.
Ayakkabıların mı ıslandı? Ama neden ıslattın ayakkabılarını? Zor kuruyordu zaten. Geçen ıslattığımızda çok zor kurumuştu, hatırlıyor musun?
Ana bunu köpek yesin.
Aa, neden?
Çünkü ben bunu beğenmedim.
Bir daha alma o zaman, tamam mı?
Tamam.
Ver bakalım.
Anne ben onu
Köpekler yemez onu.
gel.
Yemez yemez. Babana sor istersen.
Baba.
Bence yemez.
Ben şimdi. Baba. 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 Baba beni bulmadı.
Bekle, suları kapatmaya gitti galiba baba.
Anne köpek yesin mi?
Hadi bir git bakalım yiyecekler mi köpekler? Boğaça mı yedireceksin?
Anne attım.
Hiç yerinden bile kımıldamadı ki.
Anne yemedi.
Yemedi, ben sana yemez dedim. Gel Börü'yle Büke'ye bakalım.
Ne?
Gel Börü'yle Büke'ye bakalım.
Anne severim bize. O da beni sever. Ya seviyorum. Benim tatlı köpeğim. Benim tatlı köpeğim. Benim tatlı köpeğim. Anne çok tatlı güzel. Hadi ben tutayım sen.
Çok tatlı değil mi kızım? Tamam, ben de seveyim.
Anne sayılmadı mı?
Ay ay ay, çok tatlıymış köpek. Ay ay ay, sevdin mi kızım?
Anne gitsin.
Gitsin mi? Böyle gidebilirsin artık. Masaj mı yapıyorsun sen köpeğe?
Evet, masaj yapıyorum. Anne burası soğuklanmış.
Bak bak nasıl sevdi köpek de, hiç gitmiyor. Senin onu sevmen hoşuna gitti.
Anne ben tutuyorum. Anne sen tut. Anne ben seveyim sen de.
Tamam, sen sev işte kızım, ne güzel seviyorsun.
Anne açın. Anne elim sıkıştı.
Oo, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen rahat sev diye yaklaştı köpecik.
Anne kedi gözüküyor.
Baksana tüyleri çıktı oradan.
Anam meme. Meme. Anne. Tabii bana geldi.
Evet. Bak sen sev diye orada bekliyor. Hiç ayrılmıyor oradan.
Anne adı.
Aa, oturdu.
Anne da büyüdü.
O da seni çok seviyor çünkü. Annem kulak.
Anne. Anne ben bunu... Oh, anne. Ya kanadı burası. Anne düştüm diye kanadı. Ben düştüm diye yine kanadı.
Bir şey olmaz tatlışım, bir şey olmaz.
Bana attı.
Bak gitti böyle, oradan bir ses duydu galiba, oraya gitti.
Gel suyunu iç.
Büke de burada oturuyor.
Anne suyunu içmiyor.
Evet kızım, içer sonra, susayınca içer, merak etme.
Anne susadı şimdi.
Büke'nin de bebekleri olacak değil mi? Yavru köpecikleri olacak.
Yok. Geldi. Anne.
Seviyor zaten, gelsene.
Baba. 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 Anneciğim yağmur yağdı.
Yağmur mu yağdı?
Evet.
Baban onların başlarını, kafalarını ayarlıyor şeylerin. Sulama sistemini.
Anne ben elimi yıkayacağım.
Git yıka.
Tamam. Anne ama ben çok korkuyorum.
Neden ki?
Ah! Yağmur yağdı.
Geldi mi gene yağmur sana?
Anne montun ıslanmış. Çıkart çabuk.
Yo, neden ki? Islansın, bir şey olmaz.
Ben ayakkabımı koyacağım. Çok ıslandı. Anne benim...
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel bak ablanın yanına gidelim bir. Evet Zeynep'ciğim. Ah, ablam bir şey yapacakmış. Bak bak bak.
Benim tekerleklerim de olacak galiba.
Hortum engel oluyor ama.
Bu sefer bana hortumlar engel olamaz. Ben hemen